Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeniden efsane bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar söz verdiğimiz gibi Master Yi analiziyle karşınızdayım. Şimdi dünyanın en iyi ormancısı olarak adlandırılan Canyon Master Yi oynuyor. Yani bu ne demek? Çoğu kişinin Master Yi oynaması gerekiyor diyebiliriz. Hatta bir iki tane değil, bayağı bir Master Yi oyunu var. Karşısında da Hanwha Life'ın ormancısı On Fleek var. Gerçekten iyi bir ormancıdır bu da. Haberiniz olsun ve Diana Yasuo kombosunda burada görebiliyoruz. Videoya geçmeden önce de videoyu beğenirseniz, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu arada zil mil muhabbetleri de varmış. Zil açınca şey geliyormuş falan filan. Onlara da bizim editör dedi ki abi böyle böyle zil muhabbet de var. O zili açabiliyorsanız açarsınız, artık size kalmış. Şimdi arkadaşlar Master Yi'nin genelde mantığı ne? Hepimiz biliyoruzdur az çok. Farm yapmanız gerekiyor. Gerçekten güçlenmeniz lazım. Yalnız burada Poppy bir dakika. Ormana duvara vurursa falan ama burada tabii ki orman çektiği için bir dakika Poppy daldı. Ründen de bu arada Hail of Blades dediğimiz bu, hani Türkçesini bilmiyorum, kusuruma bakmayın. Burada Türkçesi mi yazıyor? Tüh, Türkçesi yazmıyormuş. üç vuruş böyle hızlı hızlı vurduran rün var ya, şuradan göstereyim. Kendiniz görürsünüz. Özgür de zaten rünü paylaşır. Şimdi kayacılara doğru keseceği için kırmızı güçlendirmeyi kayacılara doğru çekti. Master Yi'de en önemli mantıklardan şunu söyleyeyim. Master Yi'yi çöz, çözmüşsünüz demektir. Birincisi arkadaşlar, Q yeteneğinizi rakibinizin yeteneklerini dodge'lamak için, kurtulmak için atıyorum Poppy size E yeteneğini attı, ultisini attı. O sırada Q atabildiğiniz bir rakip varsa Q atıp çıkabilirsiniz. Alistar size combo yaptı. Birisine Q atıp oradan çıkabilirsiniz. Yasuo hortum attı, Jinx W attı, Diana Q attı. Bunların hepsinden bir şekilde kaçabiliyorsunuz. O yüzden de Master Yi burada önemli bir hani aslında yeteneği söz konusu. Yeteneği var yani. İkinci bir aşamaya gelirsek de W yeteneği. Arkadaşlar W yeteneğinin mantığını hatırlayanlar vardır. Yani bilenler biliyordur zaten. W yeteneği şöyle göstereyim sizlere. yüzde yüz. Heh, bak şurada. Master Yi channels reducing incoming damage yüzde altmış, yani yüzde altmış hasarı emiyor aslında. Şimdi yüzde altmış dediğiniz şey çok büyük bir sayı. Sallıyorum ki işte Diana ulti bastı, tamam mı? Veya işte ne bileyim Jinx ulti attı. Hemen o sırada bir W'yu kullanırsınız veya LeBlanc size combo yapıyor. W'nuzu bastığınızda o anlık bile olsa oradan şey oluyorsun. Yalnız bir sıçra geldi orada. Kule altı için işte bak. Kule altının zamanlaması derken Alistar ne kadar iyi oynadı. O ne? Alistar. Ve burada çok kötü durumda kaldılar. Poppy'nin de ışınlanı geldi buraya. Orada W ile resetledi ama maalesef Alistar bak öyle böyle taşımadı. Aa, Jinx düştü son anda. Öyle böyle oynamadı. Aslında çok güzel bir sıçra geldi. Niye? Çünkü dalga varken sıçrattı. Hani biraz dolaşayım geleyim olmaz. Dalga var. O dalgayı kullanacaksın. Aslında Canyon bayağı iyi bir sıçratmış oldu.
Ve burada rakip ormancı da Canyon'un alt koridorda olduğunu bildiği için hemen on flick rakip ormanı çalmış durumda arkadaşlar. Ve Canyon burada kötü sonla karşılaşacak. Şimdi bu Canyon ya şey eşli, eşya dizilim var. Hepiniz biliyorsunuzdur. Ee, o bir dakika. Gnar'ı öldürmeyi başarıyor yalnız. Orada E yeteneğiyle hafif bak. Şimdi bak burada çok önemli bir trik var. Şimdi çoğumuz düşük elo'da şunu yaparız, tamam mı? Geldi Q'a bak. yüzde doksan oyuncu burada Q atar adama. Arkadaşlar bakın Q atmıyor adam. Otomatik saldırı zaten vurabileceği bir menzilde ya. Geliyor bak iki tane vurdu. Artık menzil dışına çıktı. Vuramıyorsun ya. Adama yaklaşmak için Q atıyorsun. Bak attın hop yanından yürüyor hafif hafif. Burada da W'suyla otom- hani otomatik saldırısını resetliyor ve öldürüyor. Bak orada aslında ölmeyecek olan rakibi adam otomatik saldırısını çok güzel kullanarak, Q'sunun mantığını çok iyi kullanarak böyle bir sonuç elde etmiş oldu. Yani bu Master Yi gibi karakterlerin aslında çok önemli triklerinden hani diyebiliriz. Hatta bunları yapmıyorsanız Master Yi asla oynamayın. Bu tüm şampiyonlar için geçerlidir. Mesela Nautilus, birisini kovalıyorsun. Atıyorum yani yakalaman gerekiyor ama hani birilerini de bekliyorsun arkada. Q yeteneğini ne yapıyorsun? Saklıyorsun. Önce bir işte yanında yürüyorsun adamın. Q'yu kullanmıyorsun. Kitle kontrol yapmıyorsun falan filan. Onun gibi bir şey aslında bu Q yeteneğini rakibe yaklaşmak için atmış oldu. Evet, ormanına dönüyor tekrar. Alt koridora bir koridor baskını geliyor. Rakibin buraya geleceğini düşünüyor. Yalnız iki tarafta da e, mavi tarafın oyuncuları e, Canyon'un takımını öldürmüş oldu. Diana'yı orta koridorda gördüler mi? Aynen görüyorlar. Bakalım alt koridora yine kule altı gelecek. Ama bu sefer bakalım Alistar nasıl oynayacak merak ediyorum. Nautilus'tan güzel bir kitle kontrol geldi. Nautilus çok iyi bir şekilde kulenin altından çıktı. Ve orada e, düşürüyorlar Alistar'ı. Bakalım Jinx'i düşürebilecek mi? Ve Jinx'i de düşürüyor. Ama Diana gelmiş orta koridordan. Buradan kaçabilir mi Master Yi? Ama altıncı seviye olduğu için Diana onu da düşürüyor. Şu an ikiye iki, iki ikiye geldi skor. Alt koridora yatırım yapıyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi işte kötü oynuyor, işte kule altı yaptılar, öldü falan. Arkadaşlar burada önemli olan şu. Bu adamların elosu yüksek ya aynı zamanda. Bu adamların nişancıları genelde iyi oynayan insanlar ya. Mesela atıyorum bakalım. Burada mesela alt koridorda dört yüz altınlık fark var. Bu az gibi gözükür ama bu dakikada fena değil bu seviye için. Üstüne üstlük seviye farkına bakalım. Seviye farkı çok yok galiba. Seviye farkı çok yok. Aslında düşündüğüm kadar da mantıklı değilmiş. <laughs> Şu an bunu öğrendim. Çünkü ben daha fazla altın farkı varmış gibi düşündüm nedense. Hani elli dörde otuz beş ama burada dediğim gibi dört asist biraz orada can sıkmış diyebiliriz. Tecrübe puanında da harbiden ama burada çok minyon var. Onu da söyleyelim. Eşitler diyebiliriz aslında baktığınız zaman. Hatta belki Aphelios bunların hepsini tek alsa öne bile geçebilirdi yani. Neyse. Bu alt koridora yapılan baskınlardan düşündüğümüz kadar güzel bir şeyler çıkmamış. Onu da kontrol etmiş bulunduk. Alistar'ın ilk baskında çok büyük oyunu var. Onun da payı burada çok büyük. Rakip ormana şöyle bir giriyor. Bu arada altıncı seviye olduğu için hani birebir de fena bir güçte değil şu an Master Yi. Zaten saldırı hızı çizmesi de almış.
Ama Diana da yedinci seviye ve üç tane burada eşyasını almış. Ama Diana orada yakalıyor. Ultisi yok Diana'nın. Ama burada Master Yi direkt olarak e, ultisini basıp çıkıyor. Şimdi savaşı kazanamayacağını biliyor adam. Direkt olarak ultisini basıp kaçtı. Orada bence alamete girmesi hata. Hani çünkü tamam orada nar var diye falan giriyor ama hani rakip ormancı birebir de onu öldürebildiği için şu dakikada o yüzden biraz sıkıntı oluyor diyebiliriz. Diana'nın da ultisi olmaması güzel bir şans oldu Canyon adına. Dediğim gibi erken oyunda bu karakter zor bir karakter mantık olarak ve karşı orman size yapıldığı zaman çok geriye düştüğünüz bir karakter. Ama tabii ki bir şekilde öne geçerseniz Q yeteneğini ikisine de vurdurmak için bekletiyor. Ama vurduramadı, onu smite attı. E, rezil olmamak için. Şimdi şunu söylüyordum. Master Yi gibi bir karakterle siz farmınızı yaptığınız zaman herhangi bir yerde bir rakip takımın istemeyeceği bir savaşı alırsanız, yaparsanız siz bir sürü bol bol skor alabiliyorsunuz. O yüzden de arkadaşlar takım savaşlarını böyle saçma sapan yerlerdeki takım savaşları ikiye ikiler, üçe üçler Master Yi için kötü değil. Onu da söyleyelim. Burada Yampiri Yenge çıktı. Bunu da alacak. O rakip takım direkt geliyor. Alistar'ın kombosuna direkt sıçrattı. Hiç şey yok. Çünkü arkadaşlar şu an Master Yi e, hani evrilme aşamasında güçleniyor. Dilenci mod. Şu an Canyon bildiğiniz herhangi bir yere gitmiş dileniyor mantığıyla şey yapabiliriz. Bak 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 bak. Q'yu atmıyor. Q'yu atmıyor. Niye? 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 Çünkü rakibin Q'sunu kullanmasını bekliyor. Tam çalıya girecekken rakip Q atıyor. Niye? Çalıya girdiği zaman çünkü herhangi bir şekilde görüş olmayacak. Oradan kaçabilir Yasuo daha sonrasında. Direkt olarak atıyor ve Yasuo aslında güzel de oynuyor. Q'sunu güzel atıyor ama burada yine de Yasuo düşmüş oluyor arkadaşlar. Mesela burası aslında o yetenek bekletme olayına güzel bir örnek. He, bekletemedi, bekletemeyeceği yeri de anlayıp yeteneğini bastı. Orada da zaten Yasuo'yu düşürmüş oldular. Bunlar önemli şeyler. Hani orada siz gidersiniz hortumunuzu atarsınız. Master Yi bir Q atar. Hortumunuzdan kaçmış olur ve yapacak hiçbir şeyiniz kalmaz sonrasında. Yasuo hiç yoktan denedi mesela. Şimdi direkt olarak tüm ormanı çıktı zaten. Ormanı tam rotasyon dönecektir. Diana da dönüyor. Diana da hatta ilk eşyasını bitmiş durumda. Onu da söyleyelim. Alt koridora bir rotasyon mu gelecek? Nautilus orada bir şeyler yapar mı? Alamet açıldı alt koridora. Bakalım burada savaş çıkacak mı? Master Yi'nin canı çok azaldı bu arada. Hemen Q yeteneğini kullanıp orada e, alameti şey yapmaya çalışıyor. dokuzuncu seviye oldu ve Draktharr'ını aldı. Şimdi Draktharr şöyle bir eşya arkadaşlar. Draktharr'ı aldığınız zaman ye, e, skor aldığınızda görünmez olduğunuz için gerçekten Master Yi'ye otomatik saldırı yapmak bile inanılmaz zor oluyor. O yüzden güçlü oluyor yani Master Yi bu eşya dizilimiyle. Hani sürekli hasar veren aklın sonudur vesairedir eşya dizilimi yerine bu daha iyi. Orada sıçrayla Aphelios Diana'yı çok iyi kontrol etti. Diana'dan kötü bir sıçra geldi ama tek başına düşürüyor resmen orada.
Devam ediyor. Ultisi var zaten. Alistar'dan güzel bir combo geldi. Burada bakın LeBlanc nasıl tanklıyor kuleyi. LeBlanc buranın kahramanı, asıl kahramanı. Ama tabi skorları alan kişi Canyon oluyor ve üçte üçünü yapıyor. Orada LeBlanc'ın hakkı ödenmez arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Gerçekten orada kuleyi tanklamasa belki Master Yi bu kadar rakibe vuramayacaktı. Sıkıntı olacaktı ve rakip ormanı da aldı. Hemen geliyor burada plaka alabildiği kadar alacak. Çünkü plakalar Master Yi için önemli. Master Yi'nin kasması çok önemli. Hatta kuleyi de düşürecekler dakika on dörtten önce mis gibi. altı iki ikiye geldi skor ve bir sonraki eşya tahsildara doğru gidiyor. Niye? Zaten bir şekilde rakibini erkenden düşürmeye çalışıyor. Çünkü düşürdüğü zaman zaten hem Q'su yenileniyor hem de üstüne üstlük Draktharr'dan görünmez oluyor arkadaşlar. Bu da ekstra bir gücü olmuş oluyor Master Yi için. Evet, şimdi tüm ormanı yine çıktı. Bu tarz durumlarda baskın yapmadan önce kesinlikle ve kesinlikle ormanınızı dönmeniz gerekiyor. Çok önemli arkadaşlar orman rotasyonları. Özellikle seviye olması için. Ve Yasuo'nun bir kontrası olarak görebilirsiniz Master Yi'yi. Çünkü güçlü bir Master Yi Yasuo'ya yapıştığı zaman çok fena bozuyor Yasuo'yu. Yasuo'nun hiçbir kaçma mekaniği falan olmuyor o konuda. Gerçekten bayağı bir kanser o durumda. Burada mavi güçlendirmeyi almayacak. Alt koridora doğru gitti. Hani orada ne var ne yok baktı. Hemen oradan Ejder'e giriyor. Ejder'i de yalnız direkt öldürdü. Hiç şey yok. Orta koridora geldi bak. Mesela bunu yapmayan bir sürü ormancı var. Arkadaşlar şu an bu orta koridoru almasa kim alacak? He, Türkiye'de şu var. Bu adam bunu aldığı zaman LeBlanc küfür ediyor. Ta zaten üstünde olan LeBlanc. Ama ona yapacak bir şey yok. Siz onu alacaksınız. Çünkü doğrusu o zaten. Onu da söyleyelim yani. Buradan alt koridora gidecekti. Vazgeçti ve tahsildarını bitti. İki eşyaya ulaştı. Şu an artık bu Master Yi hani eğer ki bir kitle kontrol, mesela Leona güçlü bir Master Yi kontrasıdır. Niye biliyor musunuz? Çünkü Leona'nın Q yeteneğinden o bir dakika görür görmez Diana'ya atladı. Bakın E'sine direkt bastı. Ultisinin hasarına W bastı. Hiç hasar veremedi Diana resmen ve düşürmüş oldu. Burada Yasuo'yu kovalıyor. Sıçra attı yalnız. Orada Yasuo yakalıyor. Yasuo'dan güzel bir E yeteneği geldi. Oradan kuleyi tanklıyor. LeBlanc onu düşürsün diye yan taraftan kaçtı. Ama ışından geldi oraya. Direkt olarak buradan çıkmaları gerekiyor. Jinx'ten ulti gelmiş. Oy şansa bak. Orada Poppy LeBlanc'ı yakalamış yalnız. Sıçrayla çıkmayı başarıyor LeBlanc. Ve kayacıllarına tekrar dönüyor Master Yi. Hemen Yampri'yi de aldı orada. on ikinci seviye. Şu an artık Diana'yı yakaladığı her yerde düşürebilecek bir seviyede. Hatta ve hatta Yasuo'yu çok iyi bir yerde bekliyor. Bakın yine Q atmıyor. Hop sonradan Q attı. Rakibini düşürdü. Orada direkt Q atarak rakibe dalmak diye bir şey yok. Lütfen bunu artık anlayalım. Bir iki tane otomatik saldırı vurursun. Ondan sonra Q atarsın. Çok daha mantıklı olur. Ve burada üst koridor kulesini de almış olacaklar. Master Yi'nin bu yaptığı hareket sayesinde. Şimdi bakalım bir sonraki eşyası ne olacak? Burada cam biçene doğru gidiyor gibi görüyoruz burada Master Yi'yi. Of, burada bir ultisi olsa. Burada bir ultisi olsa. O Alistar'ı direkt olarak düşürdü ve görünmez oldu orada.
Çok iyi bir Q geldi. İşte sıçra attığı yere gitmiş oldu gördüğünüz gibi. Orada sıçrası olsa Diana'yı da düşürecek. Ultisi geliyor yalnız dokuz saniye. Ama ultisi büyük bir ihtimalle yetişmeyecek buraya. O yüzden de oradan çıkıyorlar. O bir dakika, kovalayabilir mi? Yok. Orta koridor kulesini istiyorlar. Orta koridor kulesine gidiyor. Ama tabii ki kuleyi almadan Diana'nın farmlarını almak istiyor Master Yi. Çünkü Diana oradaki farmları almak isteyecektir. Ve burada Diana'yı görecek mi? Görmedi. LeBlanc'a burada mavi güçlendirmeyi verdi. Diana buradan kaçmayı başarıyor bu arada. Şans eseri. Aa, Gromp'u çaldı Diana. Eyvah eyvah. Sinirlendi Canyon. Sinirlenmekte de haklı. Bu arada şu ana kadar adam baktığın zaman ya bana ooo çok iyi bir dodge geldi bu arada. Ultisini hiç kullanmıyor. Direkt olarak tek. Şimdi bak, bana Allah aşkına şunu söyler misiniz? Ya bu adamın ismini kapat. Ben size diyeyim ki ya bu adam işte birisi, izleyelim. İzlesen dersin ki ya ne var lan? Ne var lan bunda? Hiçbir şey yapmadı ki adam diyeceksiniz. Abi daha bak, gerçekten zaten oyun o kadar spesifik bir oyun değil. Tamam mı? Ama biz onu spesifik hale getiriyoruz. Biz ne istiyoruz? Gitsin, yok etsin, herkesi yensin. Adam herkesten kaçtı lan. Her alamet alıyordu, kaçtı. Ulti basıp. Diğer tarafta Alistar yakaladı, sıçra ulti atıp kaçtı. Ama sonra gelin bakayım diyor şimdi. Yani adam ne zaman güçlü olduğunu biliyor abi. Lütfen siz de bunu artık anlayın. Ne zaman güçlüyüm, ne zaman rakibi yenebilirim. Rakibin eşyalarına bakarak rakipte ben neyi dodge'larsam rakibi kesebilirim, rakibi öldürebilirim. Bunları düşünmeniz gerekiyor. Ya özellikle nişancılar ya veya herhangi bir taşıyıcı şampiyon oynuyorsanız bu Master Yi için de geçerli. Sizi sıkıntıya sokacak bir Alistar kombosu mu var? Alistar'ın kombosunu atmayı bekleyin atıyorum dalmadan önce. Atıyorum siz nişancı mı oynuyorsunuz? Rakipte Fizz mi var? LeBlanc mı var? Savaşa girmeden önce bir yerlerde LeBlanc'ı bulmaya çalışın. LeBlanc'ı görmeden savaşa girmeyin. Gibi gibi şeyler. LeBlanc yeteneklerini kullansın, ondan sonra girin. Bunlar çok önemli şeyler. Bunları anlat anlat bitiremem. Yalnız burada bir savaş çıkacak. Ultisini direkt olarak kullanıyor ve Yasuo'yu kovalamaya başlıyor. Bakın Q'yu attı. Şansı yok Yasuo'nun. Şansı yok. Mümkün değil Yasuo'nun yaşama şansı. Ve burada devamı gelecek. Orada Poppy'yi de yakalıyorlar. Bakın ultisini hop Q'sunu da bastı. Burada ikiye ikisini de attı. on üç iki iki skorla şu an maçı taşıyan isim diyebiliriz aslına baktığınız zaman. Hani farmlar falan herkeste var farm. Hani o konuda sıkıntı yok. Ama Yasuo bir altı oynuyor dediğim gibi. Alt koridorda da zaten Master Yi haliyle bu adam çok fazla baskın yaptı. Master Yi ile bunları yapmak zor. Ve burada LeBlanc'ın şuna bakın. LeBlanc zaten Baron güçlendirmesine çok fazla vuramayacağı için Baron'a burada kuleyi alıyor ve ikinci kuleyi takımına kazandırmış oluyor. Bu da önemli bir olay arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunlar önemli şeyler. Hemen rakip ormana giriyorlar. Burada üste dönebilirler. Hemen koridorları ittirip üste dönmeleri en mantıklı şey olacaktır. Ve üste dönüyorlar. Bakalım. Aa, niye bozdu lan?
Üste döndü. Yo, o Yasuo yakaladı derken burada F F attı, rakip takım teslim oldu. Arkadaşlar solid bir oyun, güzel bir oyun izledik. Harikalar yaratan Master Yi değil. Ben zaten hiçbir zaman aa işte beş kişiyi penta attı falan diye analiz değil. Doğru oyunun analizini yapmaya çalışıyorum. Maçta da penta çıkarsa şansımıza. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Yarınki içerik belli değil. Yarın belli olacak. Belli olsaydı söylerdim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Buraya kadar izleyen dalak tayfaya, sakatat tayfaya, akciğer, karaciğer, böbrek hepsine selamlar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.